Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BrawlHalla oynuyoruz. BrawlHalla bizim bayağı severek oynadığımız bir oyun. Ee, birkaç haftadır oynamıyoruz ama yani elimiz pek ısınık değil. Bugün sizlerle birlikte Brawlhalla'da büyük bir V S atacağız. Yani mainlerimizle oynayacağız. Bizim mainler bunlar.
Evet.
Biz kostüm falan da aldık.
Benim main'im Evet. Benim main'im Lucian, arkadaşımın main'i Orion.
Evet.
Tamam kanka.
Evet.
Başlatabilirsin.
Atalım. Randomda gel.
Aynen, random diyelim.
Bir on saatimiz var. Arkadaşımın senin kan yüz müydü? Kaçtı?
yüz kırk saatim var benim Brawlhalla'da arkadaşlar.
Benim seksen beş saatim var.
Evet ya bayağı, evet bayağıdır oynamıyoruz.
Bayağıdır da
Çok seviyoruz. Bu arada bu ne lan yeni map?
oynuyorum. Yeni map. Lan arkada Squidward çıkıyordu. Bu arada Sünger Bob güncellemesi gelmiş oyuna. Biz yeni girdik.
Evet, dur ben ayarları unuttum. Shift'e basarak.
Ayar unutmak ne oğlum? Yerdeki şeyler ne oğlum? Aşırı rahatsız edici, böyle siyah şeyler var.
Evet ya çok. Ya bu arada map'i hiç beğenmedim. Ne yalan söyleyeceğim. Bir, bir... Bak sen dur dur kanka dur dur dur.
Ya arka plan...
Bak sıkma kanka. Bu ne oğlum ya?
Ha oğlum örümcek var ya alttan.
Ya texture pack'i bok gibi bir de kanka. Texture pack'ler ya. Arka planda piksel bir tık yani.
Oy. Lan dur. Lan nasıl lan?
Ya kanka üç.
Ama geldim. Ya. Ama sen ilk defa mı oynuyorsun bugün?
Evet.
Ya siktir.
Ya kanka başta bir kontrolleri şey yaptım.
Lan dur. Ya ben malım.
Evet sıkıntı yok. İlk maç ya bunu şey yapmayız söyle. Oh. Oh. <laughs> Ya. Ya Allah o çocuk. Ya. Ya bu oyunda biz çok gülüyoruz bu arada arkadaşlar. Zaten o bir oyunda da gülmek ve eğlenmek her zaman önceliklidir.
Ay güç.
Ay ay. Ya ne <laughs> yapıyorsun oğlum? Bu arada harbiden map'i aşırı kötü yapmışlar. Sence? Ben on üzerinden ben ben on üzerinden üç verdim sen.
Hareket. Ben de ben de dört verdim.
Ha.
Arka planı ben.
Evet, arka plan arka planı saymazsan çok kötü yapmışlar. Ben de arka plana iki puan verdim zaten.
Aha.
Hani hani şey bir puan da hani ne bileyim Sünger Bob değil.
Arkada Patrick uyanıyor.
Evet. Hı hı.
Ya dur.
Böyle kapısından çıkıyor böyle.
Bir de kasıyor ya arka plan. Ya tabii daha yeni geldi.
Aynen.
Ne bileyim daha ayarlama.
Ya benim saatim basmıyor ya.
Klavyen basmıyor. Oh.
Ama benim saatte basmıyormuş gibi bir his var içimde ama.
Bu V S büyük ihtimalle ben al. <laughs> Ya. Ya kanka set W B'ler.
Ya ben her türlü öleceğim.
Evet. Tamam.
Ya ilk maç.
Evet ilk baş.
E, alacağım seni.
Eller. Evet hadi bakalım. Ha, yeni yeni renk açtım kanka. Hadi bakayım erkek adam pembe giyermiş. Gel.
Pembe mi açtın? Dur, dur ben de pembe giyeyim. Bekle bekle bekle.
Tamam.
Dur benim pembem nerede? Gel gel gel.
Hadi bakayım pembe V S'si. Umarım kanka Sünger Bob.
Gel lan buraya.
Aynen hadi bakayım pembe. Umarım Sünger Bob map'i gelmez.
Erkek adam pembeye girer.
Kanka umarım Sünger Bob map'i gelmez. Hiç, ya çok kötü yapmışlar bence. Ama ya sonradan düzeltirler belki.
Bak. Ha.
Ha, tamam bu güzel map.
Oğlum az önceki map, map'in Sünger Bob hali geldi ama. Bu map'in Sünger Bob hali gelmiş az önce.
Evet. Yani aynı map de boş ver.
Ya.
Her map'te oynarız biz zaten. Bu arada arkadaşlar mouse klavye seslerim geliyorsa kusura bakmayın. Ben biraz sert basıyorum. Ah. Oğlum ne yapıyorum? <laughs> Ya ne yapıyorum?
Ya havalı hareket yapacağım diye öldüm.
<laughs> Gerizekalı. Ya Allah'ım.
Ya kanka sen havalı hareket gaza geldim.
Aa.
<laughs>
<laughs> Allah'ım ya. Ay öyle komik öldü ki bir daha buna.
Ayıp oluyor ya.
Aa! Bu bu.
Ya.
Bu.
Oo, haksızlık var.
<laughs> Ya oğlum böyle fiziğine bayılıyorum. <laughs> Biyoloji mükemmel. Ne alaka bilmiyorum alaka. Haydi. Kanka patlayacak gibi hissediyorum. <laughs> Ya kanka ya yanlış yere yanlış yere sıktım yoksa ölerdim.
Ay ben de yanlışlıkla lan.
Hamut. Hamut.
Hemen hemen.
Hmm.
Bum bum bum. Ay neydi lan, dur unuttum neyse. Siktir.
Aynen.
Aa, aa, aa. Ananı sikem senin kanka. Kanka. Ma ah.
Hani nasıl? Hile. Vallahi hile kanka.
Ay. Ah, tamam. Ananı sikem.
Çok iyi.
Oh.
Hmm.
<laughs> Silah bok gibi uçtu ya ona.
Birader.
Bu bu ah. Ah. Kanka tek de biliyor. Ah. Bu arada burada ölürse vallahi patlar.
Yok lan.
Tabii sadece çekirge gibi diyeceğim de. Oo baba bir ama. Kafayı yiyeceğim ya. Oo ya. Adam onlar. G G. G G bitch. Say G G.
Senin o ananı var.
Böyle senin o ananı var ya.
Ağlayacaksın oynamıyor.
Ha, bir önceki maç güzeldi. Hadi tekrardan.
Ee, bu sefer ben Hunting rengiyle oynayacağım.
Tamam, ben de o renkte oynayayım.
Hadi gel.
Hadi bakalım. Ee, arkadaşlar e, Brawlhalla videolarına yani, yani üç like gelirse.
<laughs> üç like gelirse arkadaşlar ikiye ikilik de oynayacağız.
Evet evet.
Yani ikimiz takım olup milleti döveceğiz.
Aynen yani biz zaten iyi oynadığımız... Hayır ya, bu map'i hiç sevmiyorum. Niye dersen sürekli ben S'ye bastım, sürekli aşağıya düşüyorum. Bu map'i
Yo sikimi.
Sikimi diyor Orhan. <laughs> Ya, ya Allah. Kafayı yiyeceğim ya. Ya gerçekten küçüksün. Sikimi diyor Orhan. Aa kafayı yiyeceğim. Aa gel buraya. Aa!
Ya sen direkt kafasın zaten, git kendini ye.
Ben kafamıyım. Orospu. Ana. Aa!
Evet, evet.
<laughs>
Aa neler oluyor?
Geri zekalı bu alın.
Aa. Aa. Aa.
<laughs>
Aa. Aa. Henna henna.
Oo baba bro avatar. Ama
Henna henna henna.
gene aynı şekilde ben sürekli bunu yapacağım.
Niye?
<laughs> Piçim ben çünkü.
Mal mı? Ah, hayır yapma.
Kanka havada bak bir.
<laughs> Bu arada iyiydi kanka. Kabul et.
Hayır değil.
<laughs> Ya orospu. Aa, çok seviyorum kanka seni ya. <laughs>
Ben de.
Allah bu tek at diye ben bok gibi uçtum. Ben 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 ben.
Bomba. Ya.
<laughs> Geri zekalı.
Lan ne oluyor? Ya, te ya telefona bakıyordum sikik.
Diye bir de orospu çocuk. Allah. Baba Piro ya.
Cuan. Lan dur.
Ya.
Lan.
<laughs> Geri zekalı.
Bir parça attı lan.
<laughs> Tamam kanka.
Bu adil bir oyun olmalı.
Tamam kanka. Psikopat gibi. Ha, bu arada arkadaşlar bayağıdır da beraber çektiğimiz videolar gel. <laughs> Geri kafa yiyeceğim. Aa! <laughs> Geri zekalı. Mal. Fu, fu.
Aa, o, lan dur.
Uy, ananı.
Ya arkadaşlar ben şimdi biraz ısınık değil.
Aa kanka sen siktir git.
Vallahi ciddi oynar ananı sikeyim.
Hayır. Kanka gel.
Evet.
Gala rengiyle oynuyor.
Gala ne amına. Ha dur bekle, şu vardı bende.
Kanka yarı siyah yarı cumlanmış var.
Tamam. Ama ben de bok gibi gidiyor, neyse hadi.
Ha vallahi ya. Kanka siyah kısımları beyaz yerlerle değiştirseler çok güzel olurmuş bu. Ha, tam tersi olsaymış daha iyi olurmuş.
Hı hı.
Neyse.
Evet.
Ha kafası <laughs> ya kanka senin kafana cumlamışlar ama.
Sen de böyle seni de tüyüne cumlamış.
Ya siktir. Hayır benimki her zaman beyaz, tamam mı? Bunu bunu e, bir yerden al.
Hayır ben zaten ben ya ben sen direkt zenginsin boş ya.
Sen ağladın. Oh.
Bomba. Ananı. Ananı. Artık şakla. Ne? Ne? Ya sen orospu çocuğusun ha.
Evet.
Biliyorum zaten.
Bilemezsin zaten.
Bilirim zaten. Sikimi kimi.
<laughs> Boom.
Sik kafalı gerizekalı.
Senden daha iyi oynadım, kabul et.
Aa. Hayır etmeyeceğim.
<laughs> Ama herkes öyle olduğunu biliyor.
Hayır.
Oh!
Tabii.
Arkadaşlar kim daha iyi oynuyor? Lucian. Amına koydum. Kanka sen benim orası.
Evet.
Yani bu arada kanka senin sayende. Ben niye bu kadar bağırıyorum kanka? Bağırasım geldi. Çünkü evde kimse yok.
Kesin çünkü. Nasıl lan?
<laughs>
Abi birader. Abi mükemmel hitboxlar yok mu ya?
Vallahi kanka.
Abi hitbox of yani. Oh.
Oo hitbox. Oo hitbox aşkı. Kanka hitbox. Arkadaşlar kim daha iyi oynuyor? <laughs> Ya kanka bu videonun ben başında on yaşındaki kardeşime brawlhalla'da <laughs> ya Allah.
Öyle derken
Onu derken patlamasaydım iyiydi ama. Tamam ama havali baba piro sözleri kanka. Ondan sonra. Arkadaşlar Lucian mı daha iyi oynuyor, Orion mu?
anan oynuyor.
Ya annem oyunda bile değil.
<laughs> Annen oyun da annen oyun.
<laughs> Efe oyunda, Efe oyun.
Efendim de anne. Nasıl bu?
Ya shift diye bir tuş var amına kodum, bilmiyor musun?
Yok bende kanka bende shift yok burada. Ben kürdanla basıyorum.
Ya siktir git ama. Nasıl lan gerçekten shift'i de mi kırdın amına kodum?
Evet. Evet shift'im de kırıldı. Enter'dan sonra.
Ah daddy. O zaman git yeni klavye al orospu çocuğu.
Hayır almayacağım beş yüz lira.
<laughs> beş yüz lira diyor. Ben ananı sikeyim. Fakir.
Fakir mi? Sen zengin misin?
Hayır.
Ama Minecraft'ta zenginsin.
Aynen gel. Ben Minecraft'ta zengin fakir çekelim mi?
Hayır. Minecraft'ım yok.
Bana. Ya sen mobilden oynarsın.
Kanka sen git Skibidi tuvalet söyleyen Putin'le oyna onu.
<laughs> Siktir git amına. Siktir git. Ya kanka dikkatimi dağıtmasana ya. Ay gerizekalı kendi kendine. Allah'ım ya. Aa.
Arka durup duruyor ya.
Aynen. Sen mi beni güldürüyor, ben mi seni güldürüyorum?
Şimdi kızdım işte.
Kızma lan.
Yok kızacağım amına koydum çocuğu.
<laughs> Ama ne kanka gel. Yaşasın ırkımız.
Kanka direkt Johnson sen.
<laughs> <laughs> Vallahi lan Türkiye takım olsun diye amına koydum.
<laughs> He.
<laughs> Sen kimsin sen diyor. Nereden biliyorsun? İfşa kanka.
<laughs> Ben çok yaptım.
Kanka ifşa.
Ya ben üstüne hep boşaldım.
Siktir git amcık. Ben sana
Arkadaşlar bakın ikizini buldum, çöp.
kendi ikizini demek istedin galiba aşkım.
Ay kafam kıyım.
<laughs> Ya Allah ölüyordu ya amına kodu. <laughs> Amına kodu ya.
Daddy.
Kafayı yiyeceğim. Ben kafayı
Gibi.
Gibi ora. Tiki bir de ora. Kanka tiki bir. Ama. <laughs> Bir de kanka çok iyi kombolarla attım ya. Abicim adam olacaktın lan.
Olmayacağım. Sen adam mısın da bana adamlı öğret.
Ya kanka.
Sen arkadaşlar bu hile açmış.
Aynen amına koyayım. Arkadaşlar o hile. Hile o <laughs> hile kanka. Kanka. O ne oluyor lan altta bak. Dur amına koyayım. Dur dur.
Anama söyle.
O hileyim ya. Havada havada emot atıyorum. Kanka daha demin başka shift up attım amına koyayım. Tüm ifşalarım açıldı kanka.
Nasıl?
Ölüyordum kanka.
Ölme.
Kanka umarım beni soymaz bu.
Soyacağım. Soyun.
Ya sen zaten benim Steam hesabı biliyorsun ki mal.
Ne?
Sen zaten benim Steam hesabı biliyorsun mal.
Yo bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsun amına koyayım.
Söylemedin yarrağım.
Nasıl söyle oğlum? Hani arkadaş şekli değil miyiz biz amına koyayım?
Ya ekliyiz de ben senin Steam hesabını mı ekledim am?
Ya ben ben senin hesabı ben de bilmiyorum ki senin hesabı niye bileyim? Ben senin Steam hesabı niye bileyim? Gerizekalı.
Siktir git.
<coughs>
Kanka git lan buradan.
Ben cum olarak sana yapışmaya gel.
Yapışma. Yapış yapışsın kanka.
Ben yapışkan tuşlarım kanka. Gel buraya. Annene yapışacağım, gel buraya.
Yapışamazsın.
Evet yapışacağım.
Çünkü ben senin annene yapıştım.
Hayır. <laughs>
Ben ananın amına C dört sokayım.
Ya hayır, ben de seni anan, ben de seni babaannem mezarına molotof atarak sıçayım.
Hayır. Ben seni babaannenin direkt amına koy.
Ya ayıp değil mi? Orospu da doğru. <laughs> Ya kanka. Bu arada e, bu video artı on sekiz olarak şey yapmamız gerekiyor. Çok güzel küfürler ediyoruz.
Banlanacağız YouTube.
Bu arada evet kanka banlanabilir. Seni ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs> Allah'ım çok güzel. <laughs> Yani şey, kanka o kadar video yüklüyoruz YouTube'dan <laughs> banlanıyoruz amına.
Ya on sekiz videomuzu. Arkadaşlar bu hile ama ne yapayım ama.
Aynen amına koyayım hileyim ben.
Ya Allah sen de N P C olmasaydın amına koyayım. Aynı şekilde gel olsaydın. Aa kafayı. Patlayacağım arkadaşlar. Mal. Kolay gelsin usta.
Gel erkenden konuşmayacaksın.
Niye? Babaannen mi öldü sen? Aa?
Hayır senin bak.
Ay ay ben ölüyorum ay ay.
Ay öldün zaten sen.
<laughs> Kanka ağlamıyorum. Ben niye kapıya dönüştüm ben az önce?
Arap yarım.
Kanka daha demin kapıya dönüştüğümü söylemiş miyim? Ya da martıya. Neye benzetirsen ha. Seni ananı yiyeceğim şimdi, bekle sen. Embesil.
A tuşumu çıkarmak istiyorum.
<laughs>
<laughs>
Ya Allah'ım.
Abi ikinci bir çektim ben de o zaman.
Tamam kanka, ikinci mail tamam o zaman ben de dur bir su içeyim de kanka.
İçme.
Siktirtme ananı bak şimdi.
Yok. Sikemezsin. Ben senin ananı siktim bile çünkü.
<laughs> Ya siktir orospu. Gel lan buraya. <laughs> Embesil.
Ne oluyor lan? Ha, tamam.
Gel gel Red Raptor'la amına koyacağım şimdi. Allah'ım ya kanka. Hazır mısın? Sikimidi doğru.
Hayır.
<laughs> Sikimidi doğru anne amına koydum. <laughs> Ah. Ah.
Sınıfta bir tane çocuk Orhan demeseydi bunların hiçbiri yaşamayacaktı falan.
Ya biliyorum tamam mı?
Bileme. Ne yapayım amına kodum seni.
Sana valla motor sürerim. Kanka sana sürerim. <laughs> Kanka seni attım bak gördün.
Sürme ah. Hayır atmadım. Ben seni çoktan attım çok. Ben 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 ben. Türkiye'm. Arkadaşlar şuna bir şey deyin ya. Gelmiş hile açmış gelmiş.
<laughs> Ya siktir git amını delik siktir. <laughs>
<laughs>
Ya kanka bu ne amına ayaklara bak. otuz altı buçuk ayak gibi motherfucker.
Aa!
Shift motherfucker.
Yok beş.
beş ne orospu.
Yani anneni beş kere.
Tamam bu V S'den sonra oyunu bir şey yapalım kanka çünkü e, ya o kadar da uzun olmasın.
Aha.
Artık büyük ihtimalle zaten kanka büyük ihtimalle video bir şey olacak.
Ya kanka.
Ee, çok küfür ettik çünkü. Biliyorsun kanka e, ya ben tam bilmiyorum bu konuları da duymuştum kanka bir videoda. İşte artık küfür edilmiyor. Özellikle Hazreti Yasu artık küfür etmiyor kanka. O yüzden yani.
O sırada Bakir Kent. Ne oluyor lan?
<laughs> Gerizekalı.
Ya amık benim internet gitti değil mi ya?
Yani neyse zaten bu şey son tur.
Arkadaşlar ping giriyor ondan kesti vallahi bak.
Ya bir
<laughs>
seni sikerim çocuk.
Ay.
<laughs> Gerizekalı. Gerizekalı. Oh.
O vallahi Skibidi oranı. Arkadaşlar Skibidi oranın anlamını bilmiyorsanız gidin Minecraft izleyin.
Ya Allah'ım ya.
Aynen. Aynen. Ya anladım.
Aynen. <laughs> Aynen. Kanka sana
Ben niye değmiyor? Niye değmiyor? Ben atacağım.
<laughs> ya siktir git.
Geri zekalı.
Orospu çocuğu. Niye atıyorsun?
<laughs>
Ne tutturamadı ya.
Sen o
Amına kodum. Ah. <laughs> Kanka ya aynen. <laughs> Aynen kanka.
Aynen kanka. O kadar eziksin ki çapulcuya dönmüşsün. Arkadaşlar çapulcunun anlamını bilmiyorsanız
Gidin Minecraft.
<laughs> gidin Ekşi Sözlük'ten bakın.
Aynen aynen amına koyayım. Ekşi söz. Ah dedi. Yavaş ol biraz. Yarım acıyor. Bam diye.
Hareket çakma.
Seni ananı çakarım şimdi birazdan amına koyayım. Yemin ediyorum bak sinir etme beni. Gerizekalı.
Gerizekalı sensin, kolay gelsin. Ana baban önce terbiye versin.
Çok konuşma yarrağımı yersin. Kafayı yiyeceğim. Amına koyayım. Kafayı yiyeceğim.
Bir çeken maymun. Görenlere hayret ettim.
Annen o. Ulan kaybetmeyelim şimdi ama. Bu arada kanka hiç kazanamadın ha. <laughs> O ben de yok oldum kanka. Ah.
Alanı sikim oğlum. Arkadaşlar ben bunu video dışı on beş kere yendim. Şimdi avans veriyorum ağlamasın.
<laughs> Aynen amına. Oğlum bugün ilk defa girdik ya. Hatta Steam'den gösterebilirim arkadaşlar.
Aynen.
Neyse. Ah bu videoda bu kadar olsun. Bu kadar cık olsun arkadaşlar. Neyse bir sonraki videolarda görüşürüz.
Evet.
Bay bay.